Merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Arkadaşlar bugün sizlere kanalı, yani Cıvıldak Oyuncu'yu kapatacağım. Kapatmayacağım ama öyle duracak sadece. Hiçbir video gelmeyecek. Sadece bu videoyu atacağım. Yeni bir kanal açtım dün akşam. O kanalı link açıklama şeyini bulabilirsiniz. Açıklamada linkini bulabilirsiniz. Ya bir tane fotoğraf yaptım. Bakın bunu koydum. Bir tane de o YouTube'un kendi galerisinden bir tane fotoğraf seçtim. Ama onu da değiştireceğim. Yani Cıvıldak Oyuncu'yu kapatacağım arkadaşlar artık. Neyse, sizi fazla sıkmayayım. Hadi görüşürüz.